Herkese merhaba arkadaşlar. Evet, direkt şöyle açılışımı uçaktan yapıyorum. Çok detaylı bir şekilde belki ilerleyen günlerde anlatırım ama en kısa özetinden. T K'cığım bana sürpriz yapmış, iki kişilik bir bilet almış. Sonra bu sürpriz olaylı bir şekilde <laughs> farklı oldu ama neyse, oralarını sonra anlatırım arkadaşlar. Ee, aslında hiç vlog çekmeyi düşünmüyordum ama ara ara böyle kısa kısa yine işte mesleki yedi yıllık mesleki <laughs> görev olsa gerek duramamışım. Ara ara kısa kısa böyle uçaktayken videolar çekmişim. Sonrasından da çektim. Onları şimdi şöyle toparlayıp hepsini size sunacağım. Bakın burada nerenin üzerindeyiz bilmiyoruz ama oradaki o dağlar, dağların üzerindeki karlar bizim çok ilgimizi çekti. Ama, e, ülke olarak nerenin üzerindeyiz hiç bir bilgimiz yok. Baksanıza, inanılmaz derecede güzel. Neyse, İstanbul'a indik. Aracımızı kiraladık ve, e, direkt, e, köye doğru yola çıktık. Bizim için çok, e, ne derler, yorucu bir, e, yolculuktu. Şöyle çok güzel Unova ya da Unovo ya da Unona, öyle bir yer <laughs> bilmiyorum ama çok güzel bir, e, Ankara Düzce üzerinde, e, bir dinlenme tesisine denk geldik. Orada da Espresso Lab varmış. Vallahi boykot mu değil mi hiç bilmiyorum. Burada da bize altı yüz seksen altı yüz doksan liraya güzel geçirdiler. İşte aa, bir baktık kar yağmaya başladı. Burada yaklaşık bir buçukta, bir buçuk saatten fazla vakit geçirdik. Hem de karı, e, karın yağışını izledik. Ondan sonra da tekrar yine köyümüze doğru yola çıktık.
Çok iyi. Ay, dur.
Ve sabahın beşi. <laughs> Ay çok yorgunuz. Biz geldik. Ay yürüyüş. Aç bakayım. Bismillahirrahmanirrahim. Çok soğuk. Evet arkadaşlar. Demin şöyle kısacık bir açılış yapıyordum ki yapamadım. Buraya kadar izlediğiniz kısımlar müzikli kısım olacak büyük ihtimalle.
Aynen.
Biz şu an neredeyiz?
Türkiye'deyiz.
<laughs> Niye cevap vermiyor demek ki?
Ben bilmiyorum, bana sorduğunu anlayamadım.
Türkiye'deyiz. Hatta bugün geldiğimizin dördüncü günü.
Pazartesi geldik. Bugün Perşembe.
Perşembe. Sizler bu videoyu biz gittiğimizde izleyeceksiniz.
Pazartesi gelmedik aslında. Biz salı günü geldik.
Ha, aynen. Yani pazartesi.
Pazartesi günü uçağa bindik.
Ya niye pazartesi gece saat onda İstanbul'daydık?
E, tamam işte. Salı günü köye geldik.
Pazartesi, salı günü köye geldik.
Buraya geldik.
Neyse bunların hepsini ilerleyen günlerde belki uzun uzun anlatırız. Hmm, çok böyle spontane gelişen olaylar, vakalar, <laughs> hastanelik olmalar.
Başımıza gelmeyen kalmadı.
Aynen yani Turgut bir sürpriz yapayım dedi. <laughs>
Burnumuzdan geldi.
Neyse tüm aksiliklere rağmen geldik ama ben uçakta çok fena rahatsızla. Aslında uçakta çok fena rahatsızlanmadım. Uçakta başladı. İndikten sonra bir tık daha kötüleşti. Ee, aracı teslim, araç kiraladık tekrar yine çizgiden. Çizgi rent-a-car'dan. Kışın da acayip ucuzmuş, onu da söyleyeyim yani. Ee, öyle kafayı dinlemelik için e, plan yapmış Turgut. Öyle hani gidelim köyde yatalım dinlenelim. Hani hiçbir şey yapmadan, gezmeden etmeden. Kafa dinleyelim diye. Ama maalesef <laughs> adamın burnundan geldi. <laughs> Neden? Çünkü geldim gece ben kötüleştim, fenalaştım, hastalandım. Ertesi gün hastanelerdeydik. O günün gecesi bildiğiniz sabaha kadar ateş nöbeti geçirdim. Ondan sonraki gün bir tık daha iyiydim ama bugün gene kötüyüm. Ve artık ateş, dudaklarım komple uçukladı, buralar uçukladı, buralar yani şu an belli değil, belki videoda kızarıklık belli ama fosuradı her yer böyle küçük küçük nokta. En kötüsü hani buralarımın uçuklamasına ben alışkınım, eyvallah sıkıntı değil. Hani her nezle olduğumda, grip olduğumda o bende zaten bir oluyor. Oha başım döndü lan. Ama iki gözümün içi. Bacım böyle bir şey olamaz. Şurasıyla şurası uçuk.
Beni de hasta etti. Benim de boğazlar acıyor.
Aynı ilaçları kullanıyoruz beraber şu an.
Dün gece kulak, benim buradan inerken kulaklarım tıkanıyor.
Bende de oluyor. Hı- Hızlı iniyorum çünkü.
İkisi gitti.
Frene basınca da şey oluyor.
<laughs> Şöyle Turgut diyor ki ağzını şöyle aç, o zaman işte açıldı. Öyle e, işte kaç gündür ilaç kullanıyorum. Antibiyotiğiydi, bilmem nesiydi, bir sürü ilaç verdiler. Şimdi Turgut'a diyorum sabahtan beri hadi kalk bir eczaneye gidelim, bir şeye gidelim, krem alalım çünkü kabuk bağlayacak biliyorum yani kendimi. Ve onun geçmesi bende en az on on beş gün ve ben nefret ediyorum o halimden. Şimdi bile gülemiyorum. Bardaktan su içemiyorum çünkü üst dudağım komple gitti. <laughs> Şu an belli değil. Ama zaten çekildi. Görüyorsunuz böyle bir kontürleşti. Çekildi yani, bardağı ağzıma getirip bardaktan su içemiyorum. O kadar kötüyüm. Öyle yani. Günlerdir buradayız. Dün ama dün bayağı iyiydim. O gece, evvelki geceki geçirdiğim gece nöbetinden sonra ben o gece bir ter attım. Güzel böyle sobanın sıcaklığı da var evde. Ondan sonra dün acayip iyiydim. Dün işte Zonguldak'a gittik. Hatta bayağı gezdik dolaştık. İşte çocuklara alışveriş yaptık. Pazara falan gittik. Ee, akşam abisi, kız kardeşi, yengesi falan geldi. Oturduk işte geç saate kadar halası geldi Satı'ya. Köye geldiler hani. Öyle güzel vakit geçirdik. Bugün de bütün gün yattık. <laughs> Bütün gün yattık.
Aynen.
Zaten bir kere gece sabah yattık yani. Turgut üçte yattı. Ben sabah altıya kadar uyuyamadım. Çünkü bir yerden sonra uykum açıldı. Kahvaltı yaptık. Bir daha indik aşağıya alt kata. Bir daha uyuduk. Uyuduk, uyandık, uyuduk, uyuduk derken akşam saat altı oldu. Vlog çekmiyorum, e, uzun zamandır. İşte son iki gündür ki yorumları görüyorum. Bildirim geliyor yukarıdan. Özlem yine kayıplardasın. Özlem nereye gittin? Özlem işte eski videolarını izliyorum. Özlem geri dön falan diye. E, iyiyim arkadaşlar, sağ olun. Sadece ya bu video çekme işi gerçekten e, motivasyon işi ya. Ciddi söylüyorum yani, böyle motivasyon yüksek oldu mu, şey oldu mu?
Motivasyon değil.
Motivasyon.
Motiva.
Dudaklarımdan konuşamıyorum. <laughs> Geri zekalı dedi. <laughs> Motivasyon, dudaklarımı şey yapamıyorum, bükemiyorum. Yani o video çekme enerjim yok. Zaten kan değerlerim inanılmaz bir şekilde düştü. Ee, kan sıfır yani geç, yani buraya geleceğim gün Almanya'da da hastanedeydim. Yani oraya başka bir şey için gittim. Doktor bana diyor ki kan değerlerin diyor aşırı derecede düşük. Hani yüksek anemi hastasısın biliyorsun değil mi? Dedim biliyorum. Bana dedim bilmediğim bir şey söyle. <laughs> Yani orada bile hemen o hani dikkat çekti. Aslında damardan en acilinden demir almam lazım.
B on iki alman lazım.
B on iki, D, yani hepsi hepsi eksik yani şu an. O yüzden de zaten şu an gribi çok ağır geçiriyorum. Turgut'un aslında bayağı planları varmışmış. Hani bir yerlere gidelim, bir şeyler yapalım diye. Bayağı böyle hani e, plan proje bir şeyler yapmış. Şimdi hani böyle anlatıyor. <laughs>
Zaten yarın cuma, yarından sonra İstanbul yolcusuyuz.
Aynen, pazar günü de dönüşümüz olacak.
Pazar günü sabah uçağımız var.
Aynen, pazar günü Almanya'dayız yani öyle.
O uçak işini şey yapamadık ya, saatlerini. Aslında pazartesi günü sabahtan gelecektik. Pazar günü akşamdan dönecektik.
Evet.
Ama biz pazar günü akşamdan gel, pazartesi akşamdan geldik. Pazar günü sabahtan döneceğiz.
Yani öyle denk gelmiş artık.
Ama ya, yok,
Neyse, yapacak bir şey yok. Öyle yani, şimdi Yenice'ye doğru gidiyoruz. Yani hani burada video çekmiyorum çünkü video çekmelik bir durum yok. Yatıp dinleniyoruz zaten, hastayım. Sağ olsun Havva abla çok güzel bakıyor. Vallahi paça çorbası yapmış.
aynen, Allah razı olsun valla.
Vallahi billahi.
Eline emeğine sağlık.
Biz Zonguldak'a gidince sobamızı söndürmüyor. Zaten hani bütün gün yukarıdayız da hani yatmak için aşağı iniyoruz sadece. Ee, sağ olsun, Allah razı olsun valla, e, kayınpederimden de Havva abladan da e, güzel bakıyorlar yani. Demin de yine geldiler, sobayı söndürmüşüz biz, altı kül dolmuş. <laughs> Soba yanmıyor. <laughs> Hemen Turgut külü attı. Havva abla sobayı tutuşturdu. Öyle şimdi de dedi su böreği yaptım size. Dedik siz yiyin. Biz bir gidip gelelim. Aç aç hani bizi beklemeyin. Çünkü eczaneler kapanmadan dedik bir yetişelim. Şeye de markete de uğrayalım da eğer hani şey yapabilirsek. Dur orasını sonra söylemem lazım. Margarin ve salçamız. Öyle yani. Bir şey olduğu yok. Kayıplara karıştığım da yok. Ama ben bunu zaten en başta size söylemiştim. Her gün düzenli bir şekilde video çekemeyeceğini ve çekmeyeceğimi söylemiştim. Evet, ev taşınma olaylarında yaptım. Ee, çünkü o zaman o şey de vardı. Yani heyecan vardı, şey vardı, konu vardı. Ondan sonra konu yok bacım, evdeyim yani. Ağrım var, sızım var. Çoluk çocukla uğraş, evle uğraş. Anca tam bir ay sonra anca tam yerleştim. Tam yerleştim dedim. on beş dakikada toparlanıp Türkiye'ye geldim. <laughs> Öyle bir şey. Öyle yani. Kısaca bir şöyle bilgilendirme çekeyim dedim. Bu videoda belki şimdi o ses rahatsız edici bir ses olabilir. Çünkü kameramla çekmiyorum. Telefonla çekiyorum. Ee, çünkü o kadar apar topar çıktı ki zaten hani vlog çekmediğim için uzun zamandır kamera telefonu da almadım yanıma. Evde. Değil onu zaten kıyafet bile almadım yanıma.
Ee, öyle kendime bir hastane çantası hazırladım. O hastane <laughs> çantasıyla Türkiye'ye geldim. <laughs> Öyle oralarını sonra anlatacağız inşallah. Çünkü çok olaylı olaylı. İlerleyen günlerde belki canımız böyle çektiğinde, kendimizi daha iyi hissettiğimizde zaten uzun uzun anlatırız. Şimdi bugün böyle kendimi bir tık böyle şey hissederken dedim şöyle arabadayken bir hani video çekeyim. Öyle işte. Bacikolar. Şimdi Yenice'ye doğru gidiyoruz. İnşallah açık bir eczane bulursak ya da o nöbetçi eczaneye bakmıştık.
Tepelerde kar var hala bak.
He, ama çok da değil. Şimdi ben hasta olmasaydım Keltepe'ye gidecektik. Ama Emine dedi dün Keltepe'de kar kalkmış artık. Belki diyor son birkaç günde diyor Bolu'ya kar yağınca yağmış olabilir ama diyor büyük ihtimalle oradan da diyor kar kalkmıştır. Neyse. Turgut hep bir laf söyler. Kul plan yaparken neydi?
Kader gülermiş.
Heh, kader gülermiş diye. Yani gerçekten şunu bir kez daha anladım. Ben hep hep diyorum zaten planlı hiçbir iş gitmiyor bizde. Planlı programlı bir iş yapamıyorsun arkadaş. Nasibinde ne varsa onu yaşıyorsun. Diyeceklerim bu kadar. <laughs>
Evet, çok kısa bir vlog, <laughs> vlogla vedamı yapıyorum. Bir sonraki vloglar daha uzun olacak inşallah. Mesela yarınki kırk dakikanın üstünde şimdiden söyleyebilirim. Ee, şöyle köyümüzün balkonundan bir e, veda kapanışı yapıyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.